Antalya'da gece bir iş yerine hırsız girdi. Mahalleli hırsızı fark edince hemen polise haber verdi. Ekipler dakikalar içinde olay yerindeydi ancak zanlı teslim olmadı. Polise iş yerinde ne bulduysa attı, direndi ama yine de yakayı ele vermekten kurtulamadı.
Eline ne geçtiyse fırlattı. Teslim olmamakta direnince devreye özel harekatçılar girdi. Hırsıza dakikalarca dil döküldü.
Kötü giden hiçbir şey yok. Her şeyi düzeltebiliriz. Bunların hepsi senin elinde.
Antalya'da gece saatlerinde hareketli dakikalar yaşandı. Soğuk hava deposuna giren hırsızı fark eden çevredekiler hemen polise haber verdi.
Adam içeri girdi, ne varsa atıyor, ne varsa atıyor.
Teslim olmayan zanlı eline ne geçtiyse polise attı.
Ablamın konserve kavanozları vardı. Onlar bitmek bilmedi.
Zanlı teslim olmak bir yana depoyu ateşe verebilirdi. Bölgeye itfaiye de çağrıldı. İş yeri tazikli suyla ıslatıldı. Özel harekat polisleri hırsızı ikna etmek için dakikalarca ter döktü.
Bak genç bir arkadaş, önünde güzel bir hayat var. Bunları düşün.
Polis ne dediyse ikna olmayan zanlı savaş alanına çevirdiği iş yerindeki her şeyi dışarı fırlattı. 3 saatin sonunda zanlının bir anlık dalgınlığından faydalanan polis şüpheliyi yakalayarak dışarı çıkardı. Gözaltına alınan zanlı ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü.